Arkadaşlar bak şunları böyle yaptım. Bak şimdi şurayı şuraya batıyorum. Bak şu bak. Şimdi aşağı battım. Bu uç gözü de bu şekilde kapatacağım şimdi. Bak şimdi. Bak indim. Şimdi bak şuraya çıkıyorum. Bölümleri hep izlerseniz bunları hep anlarsınız nasıl yapıldığını. Bak şu şekilde şöyle üzerini bir daha donunca burası da kapatılacak. Şunlar bağlanacak. Aynı şu şekilde olacak. Onları da göstereceğim inşallah. Şimdi küçük dilim yapıyorum. Beş tane oldu. Şimdi ben böyle atıyorum. Tersine giderken böyle gidiyorum onu. Böyle de yapabilirsin. Şöyle de yapabilirsiniz.
Arkadaşlar böyle bitirdim onu. Şimdi bak şurada denk gelsin diye e, şurada ilk gözünü şuraya batıyorum. Şuraya değil de şuraya batıyorum bunu ki yukarıda tam denk gelsin diye. Bilmem anlatabildim mi? Bir dilim daha yapalım. Daha güzel anlaşılır. Bu şekilde izleseniz bile öğrenirsiniz. Ne olur bir şeyler yapın, öğrenin. İsterseniz daha uzun sürede çekebilirim. İsteğe göre hareket edebiliriz. Ben bunu kendim yaparak öğrendim. Yaptıkça öğrendim onu. Ne kadar yaparsanız o kadar öğrenirsiniz bunu. Ben yavaş yapıyorum burada. Ben hızlı yaparım. Şimdi arkadaşlar bak. Az önce şurada battım. Şimdi bak şu göze batacağım. Bak şöyle. Çünkü yukarıda tam denk gelsin diye yine. Bak şurada denk gelsin diye yine şuraya battım. İlk gözü buraya battım. Tamam. Tamam.